Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Fenerbahçe şu an önemli bir isim için girişimlerde bulunuyor. Haji Wright. Peki bu transferde durum ne? Hemen bu sıcak gelişmeyi verip Doruk'a gidelim. Doruk bize gelişmeleri anlatsın. Doruk, neler oluyor? Bu transfer nasıl ilerliyor? Doruk Tecimer, söz sende.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Evet, bir sıcak gelişmeyi izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Fenerbahçe, Antalyaspor'un oyuncusu Haji Wright'ı kadrosuna katmak istiyor. Bu isteğin, bu arzunun detaylarını sizlerle paylaşalım. Bugün Fraport Antalyaspor Başkanı Aziz Çetin İstanbul'daydı. Transfer görüşmeleri yapmak için İstanbul'a gelmişti. Ön planda geçtiğimiz haftalarda Haji Wright ismi Galatasaray'la anıldı. Hatta masada Güray Vural'ın da ismi vardı. Bir takas artı para yöntemiyle Galatasaray'ın yolunu tutacağı, Galatasaray'ın kısa bir süre içerisinde resmi teklif yapacağı haberleri medyada yer bulmuştu. Fakat bugün Aziz Çetin Sarı Lacivert yönetimle de bir görüşme gerçekleştirdi. Bundan bu teyitli bir bilgi olduğunu izleyicilerimizle paylaşalım. Bu kesin bir bilgi. Görüşme gerçekleştirildi. Fenerbahçe Haji Wright için uygun bir zemin arıyor. Haji Wright'ı kadrosuna katmak istiyor. Başkana Aziz Çetin'e Haji Wright'ın şartlarını sordu. Tabii ki bu ilk görüşme olduğu için henüz fiyat detayları, kontrat detaylarını paylaşamıyoruz. Bizim de bir bilgimiz yok. Fakat bugün bir transfer zirvesi Fenerbahçe ve Fraport Antalyaspor arasında gerçekleştirildi. Fenerbahçe oyuncuyu istiyor. Forvet bölgesinde Joao Pedro'nun sakatlanmasının ardından bir eksiklik hissetti Jorge Jesus. Özellikle Valencia'nın da sakatlanıp 2-3 haftalık süre içerisinde takımda yer bulamaması yükü Batshuayi ve King'in omuzlarına yüklemişti. Fenerbahçe oyuncuyla ciddi şekilde ilgileniyor. Haji Wright, Jorge Jesus'un kadroda görmek istediği bir isim. Bunun altını çizelim.
Fenerbahçe'de takımı ayağa kaldıracak strateji belirlendi. Fenerbahçe Süper Lig'in 18. haftasında sahasında ağırladığı ezeli rakibi Galatasaray'a karşı aldığı 3-0'lık yenilgi sonrası yaraları sarmaya hazırlanıyor. Teknik direktör Jesus ve yönetim ortak yol planını belirlemiş durumda. Sarı lacivertler Gaziantep maçının hazırlıklarına önceki akşam başlamıştı ancak ilk idmanda derbide oynayan oyuncular yenileme çalışmasıyla yetinmişti. Dün yapılan antrenmanın ilk bölümü salonda geçti. Futbolcular kuvvet çalışmaları gerçekleştirdi. Daha sonra tüm takım sahaya geçti. Koşu, ısınma, koordinasyon ve çabukluk hareketlerinin ardından pas ve taktiksel çalışmalar yapıldı.
Futbolcular bireysel idmanlarla antrenmanı tamamladı. Hazırlıklar bugün yapılan çalışmayla da sürdü. Jorge Jesus'un Gaziantep maçı öncesi Brezilyalı oyuncu Lincoln'le özel bir görüşme yaptığı öğrenildi. Tecrübeli teknik adamın Lincoln'le pazar günkü karşılaşmada forvet arkasında forma vereceğini söylediği belirtildi. Gerçek pozisyonu 10 numara olan Sambacı şu ana kadar sol bek, sol kanat beki, sol açık ve merkez orta saha olarak görev yapmıştı. 24 yaşındaki futbolcu bu sezon 27 resmi maçta 1469 dakika sahada kalırken 2 gol attı ve 6 da asist yaptı. Diego Rossi Galatasaray mücadelesinde ilk 11'de bulduğu şansı hiç iyi kullanamadı. Uruguaylı oyuncu derbide takımın en etkisiz isimlerinden biriydi. İrfan Can Kahveci'nin de cezalı olması nedeniyle Gaziantep deplasmanında Emre Mor'a şans doğacak. 25 yaşındaki oyuncu ligde en son 7 Kasım'daki Sivasspor mücadelesinde 11'de görev yapmıştı. Jesus derbide sahaya sürmediği öğrencisini pazar günkü karşılaşmada 11'de oynatmayı planlıyor. Emre Mor 22 resmi maçta 3 kez ağları sarsarken bir golün hazırlayıcısı oldu. Jorge Jesus haftalardır öğrencilerini derbi baskısı altına sokmamak için elinden geleni yaptı. Galatasaray maçının da diğer karşılaşmalar gibi 3 puan değerinde olduğuna vurgu yaptı. Ancak bu çabaları sahaya yansımadı. Sarı lacivert oyuncuların rakiplerine göre çok daha gergin oldukları gözlendi. Jesus 3-0 biten derbinin hemen ardından takımına moral vermek için futbolcuları etrafına topladı. Sadece bir maç kaybettik. Teslim olmak yok. Mücadelemize devam edeceğiz dedi. Tecrübeli hoca Gaziantep maçının provalarının başladığı idmanlarda da bol bol takımına konuşma yaptı. Jesus'un üzerinde durduğu konu, nasıl onlar bizi Kadıköy'de yendiyse biz de onları deplasmanda yenebiliriz. Bunu yapacak gücümüz de kalitemiz de var. Tek yapmamız gereken bu mağlubiyeti arkamızda bırakarak önümüze bakmak ifadelerini kullandı. Başkan Ali Koç'un derbinin hemen ardından yaptığı açıklamanın da takım üzerinde olumlu bir etki yarattığı belirtiliyor. Fenerbahçe yönetiminin oyunculara ve teknik ekibe hem moral vermek hem de onlara güvenlerini yinelemek için bu hafta Samandıra tesislerine bir kez daha çıkarma yapacağı öğrenildi. Hedef belli. Geçtiğimiz sezonlarda olduğu gibi bir yenilgiyle tepetaklak olup zirve yarışından kopmamak. Sarı lacivertlerde Jesus ligde liderliği fazla uzun sürmeden yeniden ele geçireceklerine inanıyor. Ancak Portekizli hoca bunu başarmaları için yola kayıpsız devam etmeleri gerektiğini öğrencilerine anlattı. Jesus'un belirlediği ilk hedef de son derece iddialı oldu. Tecrübeli teknik adam ligde bay geçecekleri haftaya kadar çıkacakları 6 maçtan 18 puan istiyor. Fenerbahçe bu süreçte 3'ü İstanbul dışında olmak üzere 4 deplasmana gidecek. Sarı lacivertler peş peşe Gaziantepspor ve Ümraniye'ye konuk olduktan sonra Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Sonrasında ise Jesus ve öğrencileri en zor sınavlarından birini Adana Demirspor deplasmanında verecek. Kadıköy'de Konyaspor'u ağırlayıp Kayseri'ye gidecek olan Fenerbahçe 25. haftayı ise bay geçecek. İşte Jesus bu sürecin kayıpsız atlatılmasını istiyor. Sonrasında ise Kanarya Alanya deplasmanı ve Beşiktaş derbisi bekliyor. Jorge Jesus eksik gördüğü bölgelere takviyelerin bir an önce de yapılmasını istedi.
Yönetim de çalışmalarını hızlandırdı. Bugün başlayacak olan ara transfer döneminde ilk imza stoper Samet Akaydın'dan gelecek. Ardından diğer bölgelere gözler çevrilecek. Portekizli teknik adamın sürpriz bir şekilde tecrübeli kaleci talebi sonrası Keylor Navas bir numaralı hedef haline gelmişti. Fenerbahçe yönetiminin Costa Rikalı file bekçisini sezon sonuna kadar kiralamak için Paris Saint Germain ile temasa geçtiği kaydedildi. Sarı lacivertlerin 36 yaşındaki kaleciyi kadroya katmak için yoğun çaba harcadığı belirtiliyor. Ayrıca Fenerbahçe'de sol bek takviyesi de gündemde. Ancak yabancı sınırı nedeniyle bu bölgeye Türkiye Futbol Federasyonu'nun 21 yaş altı oyuncular için özel olarak açtığı 3 kişilik kontenjanın kullanılması planlanıyor. Parma forması giyen Ross Rolde, Flamengolu Ramon ve Valencia'da oynayan Jesus Vazquez'in adaylar arasında olduğu öne sürüldü. Özellikle Flamengo altyapısından yetişen ve Jorge Jesus'un da bildiği bir oyuncu olan 21 yaşındaki Ramon ön plana çıkan isim konumunda. Fenerbahçe'de sıcak saatler. Ali Koç ve Jesus arasında özel görüşme. Aktarılan bilgilere göre Kadıköy'deki derbi mağlubiyetinin ardından Başkan Ali Koç, teknik direktör Jorge Jesus ile bir araya geldi. Zaman zaman tesisleri ziyaret eden Başkan Koç, derbideki hayal kırıklığı sonrası Samandıra'ya gitti. Ali Koç'un burada sadece Jorge Jesus ile ikili bir görüşme yaptığı öğrenildi. Jesus'a duyduğu güveni tekrarlayarak destek veren Başkan Ali Koç'un Galatasaray maçı ve bugüne kadarki süreci Portekizli Hoca ile değerlendirdiği belirtildi. Fenerbahçe'yi Dünya Kupası öncesinde hem ligde hem de Avrupa Kupalarında başarıya taşıyan üçlü sistemin rakipler tarafından çözüldüğü düşünülüyor. Birçok yetkili isim bu sistemle daha önce olumlu sonuçlar alınsa da artık son dönemde bu dizilişin takıma zarar verdiğini ifade ediyor. Başkan Ali Koç ile Jorge Jesus arasında gerçekleşen son toplantıda sistemle ilgili bir konunun gündeme gelip gelmediği ise bilinmiyor. Teknik patron Jesus, Galatasaray derbisine rakibin klasik bir 9 numara olmadan ileri uçta Barış Alper ile çıkacağını biliyordu. Buna rağmen Jesus büyük maçlarda kullandığı üçlüden vazgeçmedi ve devamında ciddi bir hayal kırıklığı yaşandı. Portekizli hocanın artık gündemine dörtlü sistemi de aldığı öğrenildi. Sarı lacivert takımdaki genel havanın bundan sonra dörtlü ile devam edileceği yönünde olduğu kaydedildi. Liderliği geri almak isteyen Jesus, Instagram hesabından özel bir paylaşım yaptı. Derbide takımlarına büyük destek veren taraftarların bir videosunu paylaşan Portekizli hoca, eşsiz bir ortam ile bu kadar hak eden taraftarımıza galibiyet hediye edemedik. Hadi birinciliği ve hedeflerimizi arayalım ifadelerini kullandı. İrfan Can Kahveci'nin cezası belli oldu. Süper Lig'in 18. haftasında Fenerbahçe sahasında Galatasaray ile karşı karşıya gelirken Sarı lacivertlerde İrfan Can Kahveci kırmızı kart görerek oyun dışında kalmıştı. PFDK Fenerbahçeli futbolcu İrfan Can Kahveci'ye 2 maç ceza verdi.